Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en özel görüntülerinden, en romantik karelerinden hazırladığımız yeni videolarıyla, yeni paylaşımlarıyla, yepyeni kareleriyle yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel, en güzel aşk dolu karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.